Teşekkür ederiz. Evet Pervin Hanım buyurun sorun sorunuzu.
Hani Gönül Hanım biraz önce dedi ya, hepsini ayrı ayrı haşlamam gerekiyordu. Ya bunu yapmak için ocak yok muydu içeride? Yani en konson konulur dediniz ya.
En sonra konulurdu demiştiniz ya.
Şimdi ben onu restoranlarda dedim. Öyle yapılır.
Ama evde de böyle yapabilirdiniz.
Yapabilme şansınız vardı. Hani ocak vardı o yüzden.
Ocak vardı zaten.
Yapılsaydı lapa olmazdı, evet. Hani, evet.
Yapılsaydı evet lapa olmazdı belki ama bugün böyle yapmam gerekiyordu. Böyle yaptım.
Yani bu da ne? Böyle. Ben böyle yaptım.
Demek ki böyle değil. Demek ki orijinal büryan
Yersen ye.
Yok öyle de
değil.
İkna edici bir cevap değil mi?
değil.
Değil.
Değil bence.
Demek ki orijinal beryan değil.
Ben aslında böyle çorba yapan bir insan değilim. Diğer yemeklerimde gerçekten çok iddialıyım.
Şöyle açalım, içinde görsün seyircilerimiz.
Mesela neyi görecekler içinde?
Hayır, hani lahmacun içini belki onlar da görmek ister.
Mutfakta yaparken bizdeydi ya onlar zaten.
Tabii yerken açılacak ya. Evet.
Tabii yerken açıyoruz zaten, böyle limon sıkıyoruz ya bir de hani misal olarak. Bence elinizle yiyin.
Maydanoz, roka olmazsa olmaz. Ben naneyi yeşillik olarak bulmadım gerçekten ya.
Şimdi e, naneyi neden yeşillik olarak bulmadınız? Çok merak ettim. O bir yeşillik.
Yeşillik ama uygun değil lahmacunu.
Hı hı. Yo, bence gayet uygun. Çünkü biz de e, lahmacun yapıldığı zaman...
Maydanoz olmazsa olmazı.
Hayır, maydanoz içinde var beyefendi. A- ayrıyeten iç, e, böyle araya koyup
Ay yok hayır.
Yeşillik kesinlikle olması gerekiyor.
da böyle nane limonla verilir.
Köftede de kesinlikle içinde ceviz olması
Hı hı.
Ceviz, ben
gerekiyor.
Ahmet Bey yoruma başladı.
Yo, o isteğe bağlı.
Kesinlikle ceviz olması gerekiyor. İsteğe bağlı değil.
İsteğe bağlı.
hayır, orijinalinde ceviz
Evet.
Orijinalinde kesinlikle ceviz var.
Orijinalinde ceviz yok. Ceviz yok.
ceviz var.
Var.
Hayır yok.
Siz bir Antepli olarak e, daha iyisini yapabilirdiniz.
Hamuru çok kalın ve sert.
Çok iyisi.
Lastik gibi yani.
Yok.
Çok özür dilerim.
Bildiğimiz lastik.
Ahmet Bey yorum yapıyor. Onu bir dinleyelim. Gönülcüm cevap ver.
Bildiğimiz lastik gibi. İçerisinde kesinlikle ceviz isterdim. Et pişmiş çok güzel. Eti çok güzel pişmiş.
Evet. Köfteler de çok ince.
Köfteler ince değil.
Elde yapılıyor.
Lastik gibi bence. Gerçekten lastik gibi.
Vallahi bence çok güzel. Ahmet Bey, bence siz bugün sırf yorum yapmış olmak için yorum yapıyorsunuz.
Bence lastik gibi.
Isırdığında dişlerine yapışıyor mu ya da gelmiyor mu?
Çok sert. Ayrıca siz bugün eğer diğerlerinde böyle yaptıysanız çorbada bunda böyle yetiştireceğim diye baştan sağma yapılmış bence.
Aa, baştan savma.
Baştan sağma.
Kesinlikle.
Siz ne diyorsunuz Ahmet Bey, Allah aşkına?
Kesinlikle baştan sağma yapılmış.
Sizin yaptığınız... E, siz ne yapmıştınız? Ben çok merak ediyorum ya.
Hatırlayın.
Hatırlayamıyorum çünkü gerçekten o kadar basitti ki aklımda kalacak bir şey değildi.
Çünkü unutmuşsunuz bugün çoğu şeyi. Bunun içindeki cevizi unutmazdınız hatırlasaydınız.
Yok, unutmadım, ben onu koymadım.
Şöyle söyleyeceğim, yani mutfakta zaten biz de sorduk. Şimdi Antep usulünde ceviz oluyor dedik ama kendisi dedi ki biz evde tercih etmiyoruz.
Ama Antep'i
Ayrıca
Ama biz buraya
Antep'i
çok özür dilerim.
Şimdi koymuyoruz.
yapıyor.
Menüye sen bunu Antep usulü işi köfte diye mi yazdın, işi köfte diye mi yazdın?
Hayır, hayır, içli köfte yazdım.
Ama Antep'i her şeyiyle Antep'i temsil edeceğim dediniz.
Hayır, bakın e, hanımefendi, eğer biliyorsanız içli köfte sadece Antep'in değildir.
ama bunu bunu haşlama da yapabilirdi.
İçli köfte Malatya'da yapılır.
Antep olarak Antep olarak sunacağınızı söylediniz bize.
Malatya'da yapılır. Tamam da ben Antep içli köftesi demedim.
Şimdi dış hamuruna geleceğim. Cidden böyle ısırdığınızda kalın bir hamurla mı karşı karşıya kalıyorsunuz?
Kalın. Kalın ve lastik gibi.
Beklemişliğini göz önünde bulunduruyor musunuz?
Yok. Bekle. Onu evet.
Bulundurmuyorsunuz.
Ahmet Bey sürekli diyor ya bu benim yorumum, bu benim yorumum şef olduğu için. Bu da benim yorumum. Ben böyle yaptım.
Olmamış. Teşekkürler.
Lahmacun için ne diyorsun?
Lahmacun için hamuru biraz kalın ama içi güzel. İçi güzel. Elinize sağlık.
Yani afiyet olsun.
Yani ortası da mı kalın? Kenarları hadi dediğiniz belki de ortası.
Ama evde yapılıyor yani.
Ortasında da var. Bana gelen öyle.
Takdir edersiniz ki tabii ki de bir lahmacuncu ustası da değilim ama kendimce güzel yaptığımı düşünüyorum.
Ama yapamayacağınız bir şeyi de yazmanızın hiçbir anlamı yok bence.
Yo, neden yapamayayım? Bence gayet de olmuş yani.
Bence. Bence olmamış.
Peki afiyet olsun. Gönül?
Ahmet Bey'e gerekli cevaplarımı verdiğimi düşünüyorum. Ben yemeğimin de çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Peki Serkan Bey'e gelelim. Sen eminsin ama yemeklerin arkasındasın yani.
Ne arkasındayım.
İçli köftenin hamuru çok güzel olmuş. Ben kendi yorumumu söyleyeyim.
Afiyet olsun.
İnceliği çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
İçindeki kıyma güzel. Biraz daha kıymanız yağda yapmışsınız ama kıyma kurumsu olmuş. Biraz daha böyle yağlı yağlı bir et olsaydı, kıyma olsaydı. Hani derler ya bizim orada tuttuğun zaman içli köfteyi böyle yağ aksın.
Evet, içinden yağ akacak.
Ama çok sorun değil. Güzel olmuş yine de. Elinize sağlık. Ben çok beğendim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ee, lahmacun güzeldi. İçi de güzel. Evde tabii yapıyoruz bunu. Bir restoranda yemiyoruz.
Evde, evet, aynen.
Üstünün kızarmasını çok fazla beklemiyorum ama altı kızarmış. Evet, bu da güzel. Benim hoşuma gitti. Maydanoz e, evet olsaydı çok güzel olur. Dürer yerdik. E, ama ona da çok fazla takılmıyorum. Eline sağlık. Ben beğendim.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Evet Ahmet Bey ne diyorsunuz?
Gerçek bir şef.
Ben katılmıyorum. Serkan Bey'e kesinlikle katılmıyorum.
Herkesin damak tadı çok.
Ahmet Şef bugün biraz daha fazla bir eleştiri yaptı. E, normalde onu dün yapsaydı tamam derdim. Bir önceki gün yapsaydı tamam derdim ama tamamen şu anda el emeği olan bir masada bu şekilde davranması evet biraz e, acı oldu.
Yo. Diğer bayanlara nasıl davrandıysam yemeklerine karşı benim damağıma uymuyorsa bu kadar bitmiştir.
Peki Esengül Hanım?
İçli köfte çok sert.
Hmm.
İçinde gerçekten ceviz isterdim. Bir de çok acı ya. Karabiberi, evet çok acı.
Acı mı?
Karabiberi çok mu koydunuz gerçekten?
Allah aşkına Esengül Hanım.
Ben acıyı çok
Bu kadar
Ya
severim ama gerçekten çok
konuşuyoruz.
Antep yöresine ait acı zaten
acı.
Acı yani bir kere bu
O
normal, doğal.
köftesinde salçası var.
zaman e, salça koyuyorsunuz ya, salça koyduğunuz için karabiberi de çok eklediğiniz için keşke tatlı olarak seçseydiniz onu.
Hayır, hayır kabul etmiyorum. Aa.
Ben onu beğenmedim.
Yok, hayır.
Lahmacuna gelince hamuru evet biraz daha ince olabilirdi. Kalın olmuş. Keşke içinde biraz fırında biraz fazla tutsaydınız da pişseydi.
Yok, olur bu kadar.
Değil. Değil.
Oluru bu kadar. Evde oluru bu kadar.
Kıyır kıyır olması lazımdı. Ben onu ısırdığımda çıtır diye ses gel.
Kıyır kıyır tabii ki de olması lazım ama e, takdir edersiniz ki siz de şu an bir restoranda e, şeyin önünde oturmuyorsunuz.
O zaman seçmeseydiniz. Tamam. O zaman
Fırının önünde oturmuyorsunuz
Hep, hepimiz aynı
davet, davet sofrasında
ki öyle yesiniz.
zaman ama hepimiz
oturuyoruz.
Evet.
Ee, ben
aynı zamanı kullandık.
Ya Allah aşkına Pervin Hanım, siz şu menünüzle
Antepli olarak daha güzel bir şey beklerdim.
Hayır, öyle bir şey söylüyorsunuz ki.
benimkini bir kıyaslayıp durmayın ya.
Çok az maya koyuyorsunuz.
Ma
Su. Evet ben koyuyorum çünkü hafif yumuşamasını istiyorum.
Allah aşkına bir kere lahmacuna maya girmez.
Ben koyuyorum çünkü hafif kabarmasını isterim.
He tamam.
Çünkü içi böyle tel tel olsun isterim.
He. Çünkü bu poğaça evet.
Hayır, tel tel olmasını isterim.
He poğaça.
Böyle hamur şeklinde kalsın istemem. Sıcağı gördüğünde
Lahmacun tel tel olmaz, yağlı ekmek mi bu?
hamuru hı, tamam.
Dur, e, Esengül Hanım'ın yorumu bitmedi bu arada. Esengül Hanımcığım, e, lahmacun fırında mı pişmiş?
Fırında pişmiş.
Üstü niye kızarmamış peki?
Yok pardon, tavada pişmiş.
Tavada yapmadım.
Nerede, nerede yaptınız?
Makinesi var. Pişirme makinesi var.
Makinede mi? O zaman her şeyi siz bugün...
Onda yaptım.
Peki hamur da makinede yoğurdunuz.
Hayır.
Elinizde açmadınız galiba.
Elimde yoğurdum.
Ben makine gördüm çünkü.
Hayır. Elimde yoğurdum hamurumu.
Hayır, ben inanmıyorum. Elinizde kesinlikle yoğurmamışsınız.
Siz ister inanın ister inanmayın. İzleyince göreceksiniz gayet de elimde yoğurdum yani.
Peki e, içli köftenin içini makinede mi yaptınız?
Onu evet makinede yaptım. Sonra da elimde yoğurdum.
O zaman el emeği değil bu.
El emeği değil o zaman
<laughs> Allah
Makina,
içli köfte.
Allah.
makina.
Vallahi kusura bakmayın da
Yok.
Ben yoğurmanızı beklerdim.
sizin ya ben hamurumu yoğurdum.
Ben her şeyi kendi elimle yaptım ama.
Katmer hamurunu yoğurdum.
Evet.
Lahmacun hamurunu yoğurdum.
Hiçbir makine kullanmadım.
Bunun hamurunu sonradan bir karıştırdım, yoğurdum. Bir tek yuvarlama hamurunu makinede yaptım.
O yok, ben onu şey yapmıyorum.
Ya Allah aşkına siz ne hamur yoğurdunuz?
Ee,
Siz rulo börek yapmıştınız. O da yufkası hazırdı zaten.
çünkü, çünkü o böreğin oluru hazır yufkaydı.
He? Hayır, hazır yufka değil.
Ben onu evde açsaydım
Yok.
Büyük yufka
kalın kalın olurdu.
El, el
açarsınız.
Ben el açması
açması olmasını ben de
Kalın olsun
yapmadım.
beklerdim.
zaten bu ne?
Su böreği yapmıyoruz.
Amaç burada ne ama amaç ne?
Tamam.
Yemek programı.
Su böreği yap.
Hamaratlığınızı göstereceksiniz.
Siz ne yaptınız peki Antep yöresinin yemekleri?
Hayır, şimdi az önce siz el emeğiniz yok, makine yoğurdu dediniz ya.
Makine yoğurdu ama.
E, o da diyor ki hazır yufka, hazır yufka ile geldin, onun nerede yemeği?
Ta, ama ben tamam, ben onu hazır yufka olarak seçtim daha çıtır çıtır olsun. Belki ben onu kalın
Ta-
Tamam da hayır,
yapacaktım.
tamam o zaman ben de bunu fırına
emekten bahsedince.
Hayır. Siz ama hepsini yapmışsınız.
yollasaydım çıtır çıtır olsaydı.
Bakın içli köfteyi neden elinizde yoğurmadınız?
Nasıl hepsini yapmışım?
Hanımefendiciğim öyle yapılmadı. Elinde açtı, elinde inceltti, o şekilde doldurdu. Şimdi ezbere söylemeyelim.
Ama makinede yaptığı kesin.
Hayır tamam, hamurunu makinede yoğurdu, devamında aldı, devam etti elinde.
Makinede yaptığı kesin.
Suyuyla tekrar yoğurdu, yoğurdu, yoğurdu. Biraz dinlendirdi, bir daha yoğurdu.
Ha, onu yaptıysa o zaman eline sağlık.
Ondan sonra
Tabii ki de
Ha, onu
elinde şekil verdi.
yaptım.
yaptıysa eline sağlık o zaman.
Ha, makine
Elinize sağlık. Eğer öyle
Afiyet olsun.
kullanmadım, tabii ki makine kullandı bu arada.
yaptıysanız.
Ha, elin girdi,
Ama sadece dediğim
Yo, eli girdi.
Girdiği
gibi
girdiyse tamam, sıkıntı yok.
söyleyeyim, yapanlar var çünkü.
yuvarlama yap.
Dinlendikten sonra su ekleyip
Ama
Yuvarlama.
tekrar
gerçekten
O zaman
yoğurdu.
çok kuru. Ben içli köfteyi gerçekten çok severim ama çok kuru.
sıkıntı yok.
Makine dediniz, kıyma makinesinde
Yok, hamur yoğurma
Yok,
Yok yok yok.
makinesi.
hamur yoğurma makinesi.
Hamur yoğurma makinesi bir karışsın dedim.
Peki Pervin Hanım'a gelelim.
ama güzel olmuş, elinize sağlık.
Pervin Hanım.
Ben beğendim.
Afiyet olsun.
Lahmacunun dışı kalın olmuş.
Pervin Hanım hala yorum yapacak mı? Sabahtan beri bütün yorumların içinde ya.
O öyle seviyor. O parça parça herkesin yorumuna bir çatal atıyor, sonra da silip süpürüyor.
Ha, tamam. <laughs> Bilemedim ben, hani yaptı bitti geçti sandım.
Soralım o zaman, kaldı mı Pervin Hanım yorumunuz?
Yapmayayım o zaman, buyurun ben.
Yok yok hayır tabii ki de yapın.
Hayır hayır yapmak istemiyorum, buyurun.
Hayır lütfen.
Hayır asla.
Hayır hadi yapın.
Yok gerçekten.
Yapalım yapalım. Hadi hep birlikte.
Yok bekliyorum. Hadi bir iki bir şey daha söyle kaldırayım.
<laughs> Hayır zaten yorum yaptın, söyleyecek bir şeyin kaldı mı diyor şu anda.
Evet, son söyleyeceğimi söyleyeyim o zaman.
Tamam.
Üstünün biraz daha kızarmasını isterdim. Çünkü aşırı derecede maydanoz kokusu alıyorum ve içinin pişmediğini düşünüyorum. Dışını geçtim.
Yok lahmacun böyle pişer.
Aynen.
Ne bu şey
Hayır.
Yok, böyle pişmez.
etli ekmek mi bu? Pişecek iyice kavur.
Sen maydanoz seviyor musun?
Pişmiş maydanozu severim.
Çiğsini sevmiyorsun.
Çiğken yemem.
Hı.
E
Ama aşırı derecede maydanoz kokusu aldıysam, ben çünkü o konuda hassasiyetliyim. Damak tadımda maydanoz varsa o maydanoz pişmemiştir.
Pervin Hanım bu lahmacunun kokusu budur yani. Tabii maydanoz da kokacak, sarımsak da kokacak.
Eti pişmemiş. Eti pişmemiş.
Pişmiş, çok da güzel pişmiş.
İçli köfte kalın mı Pervin abla?
Yok değil. Sadece lastik gibi olmuş biraz ama kalın değil. Açmasında gerçekten ben açsam bu kadar incelikte açamazdım. Sadece lastik gibi olmuş.
Peki afiyet olsun herkese. Ana yemeğimize geçelim efendim. Şöyle vereyim, ellerine sağlık. Sadece ben Serkan Bey'in içli köfteyi beğenip Ahmet Bey'in beğenmemesine şaşırdım. Çünkü sizin fikirleriniz hep böyle birdi.
Bizim bölgemize ait olan bir yemek. Biz sürekli yediğimiz için o tadı ben aldım. Gerçekten çok güzel yapmış.
O zaman, o zaman Serkan Bey, siz kendi yörenizden yapsaydınız çorbanızı.
O zaman yandaş mı çıkıyoruz?
Hayır, kesinlikle bakın
Alayım mı Esengül Hanım?
Yöremizden.
Katılıyor sadece.
yöremiz benim sürekli yemiş olduğum bir yiyecek olduğu için
Afiyet olsun.
Biz de lahmacun yiyoruz.
aynı lezzeti aynı lahmacun içinde diyorum, içli köfte içinde diyorum. Evde yapılan lahmacun bu şekilde olur arkadaşlar.
Peki ceviz olmalı mıydı, olmamalı mıydı?
Yani o zaman çok özür dilerim.
Bakın,
Ee, hanımlar diyorum ya da Ahmet Bey diyorum, orijinalini bilmedikleri için şu anda verimli yorum yapamıyorlar mı?
bence damak tatlarına uymadığı için e, o şekilde bir olumlu bir yorum yapamadıklarını düşünüyorum.
Hayır, az önce dediniz ya bu bizim yöremizde ve ev lahmacunu bu kadar olur diye.
Evet bizim, evet gerçekten bu kadar olur. Hani e, daha bir fazlasını, daha bir
Peki ne bekliyorlar arkadaşlar?
Pişkinlik.
yani üstünün pişmesini bekliyorlar sanırım.
Pişkinlik daha güzel.
Açılması da bence hamurun açılması da yani çok güzel lahmacunun bana göre.
Esengül abla kalın dedi ama.
Evet, restoranda yediği içindir belki de.